Evet, bildiğiniz gibi Thanos abimiz Infinity Saga'nın son iki yapımında önüne kim çıktıysa yıktı geçti. Ancak diğer diğer kapışma izlediğimiz filmlerde bilgiyle lanetlenmiş olan Tony Stark ilk kanı akıtmayı başarmasının yanı sıra Endgame'de olaya son noktayı koyarak ben kaçınılmazım diyen Thanos'a karşılık kardeş ben de demir adamım deyip adını hem Marvel sinematik evrenine hem de beyaz perde camiasının tarihine altın harflerle kazımayı başardı. Ki üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen Thanos muhabbetleri dışında Infinity War ve Endgame hala konuşulmaya da devam ediyor. Çünkü Faz dört aşamasında çıkan yapımlar içerisinde bu dönem yaşanan olayların etkilerini ve sonuçlarını görmeye devam ediyoruz. Peki Tony, Tom Holland'lı Spider-Man'e miras olarak bıraktığı Edith'i neden Endgame muharebesinde kullanmadı? Eğer kullansaydı sonuç nasıl olurdu? Evet, bu soru geçenlerde karşıma çıktı ki güzelliğinden ötürü sizinle paylaşıp yorumlar üzerinden şöyle bir tartışalım istedim. Şimdi ilk başta Edith'in sadece özelliklerinden biri olan dronların ne derece güçlü olduğunu ünlü kalpazanlardan olan Mysterio abimizin kontrolündeyken gördük. Ancak Thanos'un ordusuna zarar verebilir miydi? Burası biraz tartışılır. Ki hologram muhabbetinin ve ağır silahların da sonradan eklendiğini de unutmayalım. Ayrıca Tony Edith'i Endgame'in belli aşamalarında da kullandı. Mesela Tesseract'ı alabilmek için Kaptan Amerika ile geçmişe yolculuk yaptıkları sırada babasının bulunduğu gizli karargahın içini görebilmek için Edith'e başvurmuştu. Peki o zaman bu gözlük bizim çocuklar Endgame muharebesinde zora düştüğünde neredeydi abi? Evet, bu soruyla alakalı teori niteliğinde ortaya atılan birkaç cevap var. Ancak önce bir kendi fikirlerimden bir bahsetmek istiyorum. Bence Tony aslında Edith'i bir silahtan çok bir nevi ölümsüz olabilmek için yaratmıştı. Yani son savaşta bir fark yaratmış olsaydı dahi kullanmazdı. O onun öldükten sonraki kimliği, bedeni, ruhu gibi bir şeydi. Ki programa koymuş olduğu isimden de bunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Ölü olsam da kahraman benim. Ayrıca gafil avlanma durumunu da unutmayalım. Yani plan geçmişe gidip taşları toplayıp kullandıktan sonra tekrardan dönüp taşları bırakmaktı. Demek istediğim ortada ne Thanos, ne ordusu ne de bir düşman vardı. Yani kimse Nebula'nın yapmış olduğu mallığın farkında bile değildi. Ki işte bunun farkında olan askeri dehasıyla ünlü Thanos da bizim çocukları hazırlıksız yakalamak için direkt merkezlerine ani bir saldırı gerçekleştirmişti. Yani Edith'i düşünmeye zaman bile yoktu. Her şey doğaçlama moduna girmişti. Ve bak bu sorunun bence en basit açıklaması da abi yazarlar bunu Evden Uzakta filminden önce düşünmemişti ya. Bu kadar basit, kasmaya gerek yok. Ve evet, Evden Uzakta filminin içerisinde bunların gücünü fazlasıyla gördük. Fakat o filme göre güçlülerdi. Yani sonsuzluk taşlarının bulunduğu bir yapımda Doctor Strange'in ayna boyutu, sihirli bantları bile bir boka yaramazken kim ipler hologramı drone abi. E oldu olacak bir de Pentagon'u arayıp nükleer füze yollamalarını falan isteseydik. Neyse, bununla ilgili diğer cevaplara geçmeden önce hazır buraya kadar gelmişken bu tarz içeriklerin artması için bizi desteklemek istersen abone ol tuşuna ufacık bir dokunuş yapman yeterli. Haberin olsun. Ortaya atılan cevaplardan biri Edith'in Tony öldükten sonra tam anlamıyla aktif edilmiş olması ve amacının da Tony gittikten sonra sevdikleri insanların güvende olabilmesini sağlaması olduğunu söyleyenler var.
Ancak Tony ölmeden önce birçok kez Edith'in aktif bir biçimde kullanıldığını gördük. Yani bu cevap biraz saçma diyebiliriz. Ve bir diğeri ise Tony'nin son sahnede veda amaçlı paylaştığı hologram görüntüsünden yola çıkarak bu mesajı oluştururken aynı zamanda Edith'in Peter'a devredilmesi için işlemleri gerçekleştirdiğini, o yüzden Endgame muharebesinde kontrolünden çıktığını söylüyorlar. Evet, belki bir ihtimal ama yine de saçma geliyor be abi. Peki sizin bu konu hakkındaki düşünceniz ne? Sizce Tony Endgame muharebesinde neden Edith'i kullanmadı? Fikirlerinizi yorumlarda yağdırın gelsin. Ayrıca görmek istediğiniz içerikleri yazmayı da unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.